Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle toplama işlemini öğreneceğiz. Toplama işlemi için bize neler lazım? Hemen bakalım. Evet, toplama işlemi için bize iki tane adam lazım. Biri Yavuz Sultan Selim, biri de Sezar. Evet, Sezar'ımız burada dursun. Yavuz Sultan Selim de burada dursun. Başka bize ne lazım? Birazcık fasulye. Şimdi hemen dersimize geçelim. Yavuz Sultan Selim bu köşede duruyor. Önünde de fasulyeler. Bir fasulyesi Sezar'da. Yani Sezar'ın bir fasulyesi var. Sezar'ın bir tane fasulyesi var. Sezar Yavuz Sultan Selim'den bir tane daha fasulye istiyor. Yavuz Sultan Selim de seni mi kıracağım diyor ve bir tane fasulyeyi Sezar'a veriyor. Evet, bir fasulyesi vardı Sezar'ın. Şimdi bir fasulye de Yavuz Sultan Selim verdi. Şimdi Sezar'ın kaç tane fasulyesi oldu? 1, 2. Evet, Sezar'ın toplam 2 tane fasulyesi oldu. O zaman buraya 2 yazalım. Şimdi çocuklar, Sezar'ın 2 tane fasulyesi olsun. 2 tane fasulyesi olsun. Ve Yavuz Sultan Selim yine ona bir tane fasulye versin. Evet, Yavuz Sultan Selim yine geliyor ve bir fasulyesini veriyor. 2 fasulyesi vardı. Bir tane de Yavuz Sultan Selim verdi. Şimdi kaç fasulyesi oldu? Sayalım mı? 1, 2, 3. Evet, buraya da 3 tane fasulye koyalım. 3 fasulyesi oldu. 2 fasulye Sezar'ın vardı. Bir fasulye de Yavuz Sultan Selim verdi. Kaç fasulyesi oldu? 3 fasulyesi. Şimdi yine bunları silelim. Ve bunları toplayalım. Evet. Sezar'ın bu defa 3 fasulyesi olsun. 3 fasulyesi. Ve Yavuz Sultan Selim'den bir tane daha fasulye istesin. Yavuz Sultan Selim bir fasulyeyi verdi. Şimdi kaç fasulyesi oldu? 3. Bir tane de Yavuz Sultan Selim verdi. Kaç fasulyesi oldu? 4 fasulyesi. Evet. 4 fasulyesi oldu.
Peki Yavuz Sultan Selim'den bir tane daha istedi. Yavuz Sultan Selim de verdi. 2 tane. 3, 4, 5. 4. Bir tane de Yavuz Sultan Selim verdi. Kaç fasulyesi oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Evet, Sezar'ın 5 tane fasulyesi oldu. Yavuz Sultan Selim'den bir tane daha verdi. O zaman buraya da bir eklememiz lazım. Eşittirin iki tarafı da birbiriyle eşit sayıda olmalı çocuklar. Burada 3, 6 tane fasulye varsa burada da 6 tane fasulye olması lazım. O zaman bunu da değiştirelim. 3 yapalım. Bunu da silelim. 3, 3, 6. Bunları nasıl söyleyebiliyoruz? 3 artı 3 eşittir 6. 3 artı 3 eşittir 6 veya 3, 3 daha 6 eder. 3, 3 daha 6 eder. Bunları da ifadelerle yazalım çocuklar. Hemen şuraya yazalım. 3, 3 daha 6 eder. Veya 3 artı 3 eşittir 6. Bu şekilde bunları ifade edebiliriz. Evet çocuklar. Burada kaç tane fasulye görüyorsunuz? 3 tane. Burada kaç tane var? 2 tane. Toplamda kaç tane fasulye var? 3, 4, 5. 5 tane fasulye var. O zaman buraya da biz 5 tane fasulye eklememiz lazım. 3, 4, 5 tane. Evet, 5 fasulye. Burada kaç tane fasulye var çocuklar? 2, 4, 4 tane. Burada kaç tane var? 3 tane. 4, 5, 6, 7. Kaç tane fasulye yaptı? 7 tane. O zaman biz buraya 7 tane fasulye koymalıyız. 3, 6, 7. 7 tane fasulye. Çocuklar, peki biz sadece fasulyeleri mi sayıyoruz? Tabii ki de hayır. Her şeyi sayabiliriz. İşte size çubuklar. Burada kaç tane çubuk var? 2, 4, 5. 5 tane çubuk var. Burada kaç tane var? 1, 2, 3. 3 tane çubuk var. Şu anda toplamları kaç yaptı? 2, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 tane çubuk yaptı. O zaman buraya da 8 tane çubuk koyduk. Burada kaç tane çubuk var çocuklar? 2, 4, 5. Evet, yine 5 tane çubuk varmış. Burada kaç tane var? 2, 4. 2, 2 sayarsak daha kolay sayıyoruz. 4 tane. Toplam kaç tane çubuk oldu? 5 tane burada. 6, 7, 8, 9. 9 tane çubuk oldu. O zaman buraya da 9 tane çubuk koyduk. 5, 4 daha 9 eder. 5 artı 3 eşittir 8. 5 artı 4 eşittir 9. Çocuklar, peki sadece çubuklarla çubukları veya fasulyelerle fasulyeleri mi toplayabiliriz? Hayır, hepsini de toplayabiliriz. Mesela burada 2, 4, 6 tane çubuk var. Burada da 3 tane fasulye var. Şimdi soru şöyle olabilir. Buradaki çubuklar ve fasulyelerin toplamı kaçtır? 6, 3 daha 9. Yani 6 tane çubuk, 3 tane de fasulye 9 yapıyormuş. Evet çocuklar, şimdi de gelin beraber güzel güzel toplama işlemi yapalım. Biraz önce ne öğrenmiştik? Bir fasulyem varsa bir fasulyede birisi verdiği zaman benim 2 fasulyem olur. 1, 1 daha 2. 2 fasulyem var. Bir tane de babam verdi. Kaç fasulyem oldu? 3 fasulyem. 3 fasulyem vardı. Bir fasulyem babam verdi. 4 fasulyem oldu.
4 fasulyem vardı. Bir fasulye de babam verdi. Babam da hep bir fasulye veriyor çocuklar. 5 fasulyem oldu. 5 fasulyem vardı. Bir fasulye de babam verdi. 6 fasulyem oldu. 7. Bir daha 8. 8. Bir daha 9. 9. Bir daha 10. Üzerine sayabiliriz. 1'in üzerine 1 saydık. 1. Bir daha 2. Bakın elimizle de sayabiliriz. 1. Bir daha 2. 2 tane var. Bir tane daha 3. 3. Bir tane daha ekledik. 4. 4 tane var. Bir tane daha ekledik. 5. 5. Bir tane ekledik. 6. 6 tane var. Bir tane daha ekledik. 7. 6 bir daha. 6 bir daha. 7. Bakın burada yazmamışız. Atlamışız onu. 6 bir daha. 7. 7 bir daha. 8. 7 bir daha. 8. 8 bir tane daha. 9. 9 bir tane daha. 10. Evet çocuklar. Şimdi 1, 2 tane daha ekliyoruz. 1'in yanına 2 ekliyoruz. Bakın ne oldu? 3. Hemen yazalım. 3. 2, 2 daha. 2, 2 daha. Birleştirdik. 4. 3. 2 daha. Ne yaptı? 5. 4. 2 daha. Ne yaptı? 6. 5. 2 daha. Ne yaptı? 7. Çok güzel. 6. 2 daha. 8. 7. 2 daha. 9. Şimdi 8. 2 tane daha koydum. Bakın 8. 2 tane daha. Bu iki parmağım çıktı. Sondaki iki parmak 10 yaptı. Evet, 10. Hadi şimdi şunları yapalım. 1, 3 daha. 1, 3 tane daha ekledim. Bakın şu 3 parmağımı ekliyorum. 1, 3 daha 4. 2, 2, 3 daha 5. 3, 3 daha kaç parmak yaptı? 6 parmak. 4. 3 tane daha ekleyelim. 4, 3 daha 4, 5, 6, 7. Evet, 7 yaptı. Çok kolay çocuklar. 5, 3 daha 5, 6. 3 tane daha ekledim. 6'ya 3 ekledim. Ne yaptı? 9, 7, 3 daha 10. Artık bunları yapabiliriz. 1, 4 daha 5, 2, 4 daha 6, 3 artı 4 eşittir 7, 4 artı 4 Evet, 5 artı 4 9, 6, 6, 4 daha, 4 daha, 6 var. 4 tane daha ekledim. Ne oldu? 10. Evet çocuklar, siz de bunları evde tekrar edin. Buna benzer soruları evinizdeki kitaplarınızdan çözmeye çalışın. Bugünlük toplama işlemi dersimiz bu kadar. Hepinizi çok seviyorum çocuklar. Görüşürüz.